Merhaba arkadaşlar, ben Arif Batur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ne yapıyoruz? Soğan ektik. Son şeylerini ekiyoruz, onu göstereceğiz. Ispanak ektik. Tere ektik. Görmüş olduğunuz turp, yeşil olan. Karşı tarafa da biraz maydanoz ektik. Biraz sonra bir şeyler daha ekeceğiz. Ekerken onları size göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi soğan ekmeği bitirdik. Geldik kahvaltı yapacağız. Şöyle küçük bir semaverimiz var. Onu yakacağız. Burada da biber patlıcan közleyeceğiz. Ateşimizi bir yakalım şimdi.
Arkadaşlar ateşimizi yaktık. Şimdi biberlerimizi, patlıcanımızı közlüyoruz. Çayımız da kaynıyor herhalde. Onu da şimdi demleyeceğim. Soframızı kurunca çekeriz yine. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. Çayımızı demleyeceğiz şimdi. Çayımızı demliyoruz arkadaşlar. Suyumuz kaynadı. <coughs> Bura kapağını ver çay. Arkadaşlar şimdi bir de sucuk yapacağız. Sucuklarımızı şöyle doğradık. Sucuk yapacağız. Sucuklarımızı çeviriyoruz arkadaşlar. Közde süper oluyor. Bahçemizde böyle bir piknik yapıyoruz. Hem de işimizi yapıyoruz burada. Sucuklarımızı şimdi ekmek arası yapıyoruz arkadaşlar.
Çayımızı da dolduruyoruz arkadaşlar. Soframız böyle arkadaşlar. Kahvaltımızı yapacağız. Şimdi tohum da ekeceğiz. Ekerken size göstereceğim tohumları. Arkadaşlar şimdi bunun içine marul ekeceğim. Tohum. Buradan bittiği zaman biraz büyüdüğünde tarlaya ekleyeceğiz. Şöyle buraya ekeyim. Bu da küçük gıcı olacak. Arkadaşlar ektim. Şimdi üstüne de biraz toprak atacağım. Ondan sonra su vereceğiz. Üstünü de <clears throat> muşambayla kapatacağız. Çabuk çıksın diye. Akşamlar artık hava serin oluyor. Ekilişi bu kadar. <clears throat> Arkadaşlar hepsini ektik. Şimdi size buraya ıspanak ekmiştik. Ondan daha yeni çıkıyor. Görürsek göstereceğim size. Şöyle ver burada. Şurada var bak. Bu mısırdan kalma. Şunlar ıspanak. Görüyor musun? Daha yeni bitiyor. Aa, şuradan da yeni yeni çıkmaya başlamış. Birkaç güne kadar hepsi çıkar. Burası ıspanak arkadaşlar. Böyle şu yarıya kadar ıspanak. Yarıdan sonrasını da tere ektik. Tere bayağı çıkmış, onu sizinle paylaşalım, gösterelim.
Daha yeni çıkıyor bak. Gören tohumu. Bak. Tohumu yeni atmış. Şu tohumu bak. Ispanak. Bu da ıspanak. Gel tereyi de göster şunu. Buradan da su gitti arkadaş. Biraz suyu fazla verdik. Onun için tohumları biraz götürmüş herhalde. Arkadaşlar burası da tere. Şuradan itibaren tereler çıkmaya başladı. Tere çabuk çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şu mısırlar biçtik, o yere dökülen mısırlar bitmiş böyle. Burası teremiz. Mısırlar biraz daha büyüsün, tekrar hayvanlara veririz. Bunlar da turp arkadaşlar. 8-10 gün oldu ekeli. Cuma günü sulamıştık. Turp çabuk büyüyor. Bunların hepsi turp. Görmüş olduğunuz gibi. Turpu bayağı ektik. Burası orasının yarısı. Burasının da yarısı. Bir tane de karpuz bitmiş herhalde. Bu da karpuz mu? Kavun mu? Buradan yukarısı arkadaşlar. Şu böğürtlenin üst tarafına da maydanoz ektik. Orası da maydanoz. Burası şu ektiğimiz şeyi de gösterelim de. Arkadaşlar bir de geçen videolarda urumdu da ekmiştik. Bayağı büyüdü. Şu ağaçlar geliyor. Ağaçtan korkuyor, bu tarafa yatmış. Şu işlerimiz bitince bu ağaçları keseceğim. Bu büyüsün. Şuna da şöyle bir şey yaparız. Ağaç çakarız oraya. Bunu biraz o tarafa yatıracağız. Fazla şeye gelmiş. Ağaçtan korktuğu için bu tarafa geliyor. Şimdi öbür şeylerimizi de gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar buranın da bir tanesini salatalık ektik. Bir karık da acur ektik. Şimdi suyunu bıraktık. Suyu bitince işimiz bitecek. Şu ileriye de deneme amaçlı şey ektik. Havuç ektik. Az bir yere ektik. Bir deneyelim diye. Olacak mı olmayacak mı diye. Şuranın yarısı arkadaşlar. Soğanın beri tarafından öbür tarafa ektik. Burası da havuç. Deneme amaçlı ekiyoruz. Bizim burada pek eken yok. Bir deneyelim dedik. Burada 8-10 bölmesine biz harık diyoruz. Kornişon ektik. Olursa onu da size göstereceğiz. Az ilerisi zaten soğan, oradan aşağısı da soğan. Şu üst tarafta komple soğan ekildi. Sık ektik bu soğanı. Dur bakayım nasıl olacak. Üzerine biraz onu toprak atacağız. İşlerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi kaç günden beri burada? Bir hafta 10 gün oldu. Daha yeni bitirdik soğan ekmeği. Son bir şu haramıza da su verirsek işimiz bitecek arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Beğeni paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneye ihtiyacımız var. Herkese iyi akşamlar.